Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun inşallah. Bugünkü videom birazcık kısa olacak. Kısa olmasının sebebi şu. Çok da böyle konuları bağlayarak gidemiyoruz. Uzun zamanda ara veriyoruz. Aslında çektiğim videolar var farklı konularla ilgili ama Mustafa artık videoları yükleme konusunda çekimser davranıyor. Yani muhtemelen yüklemek istemiyor. Çünkü Mustafa yükler misin dediğimde aradan 15 gün geçiyor. Aramızdaki samimiyetimiz de çok iyi. Beni sevdiğini, saydığını biliyorum ama video konusunda hani abi ben yükleyemem demiyor ama yüklemiyor da. Lütfen yorumlara Mustafa'ya şikayetlerinizi yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar bugünkü konumuz marinalarla ilgili, balıkçı barınaklarıyla alakalı bir durum. Yani tekne aldım. Hani bu sorunu bir şekilde çözdüm. Teknemi nereye bağlayacağım? Bu nereye bağlayacağım konusu tekne almaktan daha büyük sorunu olan bir durum. Çünkü diğer videolarımda da izlemişsinizdir. Ben teknemi aldığımda bağlayacak yerim yoktu. Çok zorlanmıştım bu konuyla ilgili. O yüzden tekne almadan önce teknenizi nereye bağlayacağınıza karar vermeniz gerekiyor ve bunu seçmeniz gerekiyor. Yorumlarda da bu soruyu çok alıyorum. Hani marina ücretleri nelerdir diye. Arkadaşlar marina ücreti yani nasıl anlatayım, bir otopark gibi. Yani bugün Suadiye'de bir otoparka bırakmak ne kadar? Bugün Esenyurt'ta bir otoparka bırakmak ne kadar? Gibi gibi farklılıklar gösteriyor. Tabii balıkçı barınakları devlet nezdinde olduğu için fiyatları daha ekonomik ama yer bulmak zor. Çünkü fiyat ekonomik olduğu için herkes oraya teknesini bağlamak istiyor. Tabii ki oranın balıkçı barınağının üyelerinin öncelikleri var ve üyelerinin yakınlarının öncelikleri var. Ona göre ayarlanıyor. Birçoğunda da yer yok. Yani yer boşaldığı an zaten diğer hemen bir tekne oraya bağlıyorlar. Özel olarak şansımız nedir? Marinalar vardır. Marina seçenekleri de yani marinaların nasıl anlatayım? Marinalarda oteller gibi yani hizmet ne kadar yüksekse, hizmet ne kadar fazlaysa alacakları ücretler de ona nazaran yüksek oluyor. Yani tabii marinada önemli olan konular var. İşte marina size ne kadar yakın, marinanın içindeki özellikler nelerdir vesaire vesaire gibi konular değişiyor. Zaten marinalara fiyat almaya gittiğinizde anlayabilirsiniz. Atıyorum bir mesela Güzelce Marina'dan fiyat aldınız. Size dedi ki 12 aylık veya 14 aylık ücretimiz 10.000 TL dedi. Güzelce Marina'dan hemen çıkıp işte 12-13 kilometre ileri gittiğiniz zaman West Marina gittiğiniz zaman orada aldığınız 10.000 liralık 12.000 liralık fiyat West Marine'de 16.000 lirayla 18.000 lira arasına kadar değişkenlik gösterebilir. Oradan Bakırköy'e veya işte ondan önce Yeşilköy'e gittiğinizde bu fiyat 22-23'lere çıkabilir. Yani Marinanın kalitesi, marinanın müdavimliği çok önemli. Yani mesela Yeşilköy Marina'da en son duyduğumda mümkün değil, yer bulamıyorsunuz. İşte insanlara hava parası veriyorsunuz, öyle geçiyor gibi bir durum vardı. Belki de ek kontenjanları açmışlardır, alabilirsiniz. Tabii ki bu verdiğim fiyatlar yani 7 bin lirayla 22 bin lira arası olan fiyatlar kendi branşımda yani 9 metre, 8 metre, 7 metre teknelerle alakalı olan fiyatlar. O yüzden yani şu marinanın fiyatı uygundur, gidin buraya bağlayın gibi cümleler kullanamam. Hangi marinaların fiyatları uygundur? Marina yeni yapılmıştır. Daha bir şey yoktur, üyesi yoktur, abonesi yoktur. O marina kendi yerini doldurabilmek için ilk yıllarında uygun fiyatlar verir. Bunu West Marine'de yapmıştı. Bunu Güzelce Marina'da yapmıştı. Bunu atıyorum Silivri'deki balıkçı barınağı da yapmıştı. Atıyorum bunu Güzelce'deki bulunan Mimar Sinan'da bulunan belediyenin yerinde de yaptırabilirsiniz. Ama yeni değilse, orası açılmış ve oturmuş artık müşteri portföyü varsa fiyatları standarttır. O yüzden bir de hani teknenizi balıkçı barınağına mı bağlayayım, marinaya bağlayayım soruları da geliyor. Arkadaşlar balıkçı barınağı barınaktır yani. Teknenizin işte tonozu vardır. Tonozuna bağlarsınız. İşte kıç halatlarını bağlarsınız. Bitti, size yer tahsis eder. Yani <clears throat> orada oluşabilecek bir sorundan, işte içinde oluşabilecek hırsızlıktan, işte teknenizin tonozu kopmuş, teknenizin başına bir iş gelmiş, bilmem ne yapmış. Balıkçı barınağında bunun hesabını sorabileceğiniz kimse yok. Çünkü böyle bir hizmetleri de yok zaten. Sadece size yer tahsis ediyorlar. Tabii ki oradaki insanlarla müdavimliğiniz, alışkanlığınız, arkadaşlığınız vesaireniz varsa güvenlikle olan bağlantınız mutlaka işte bir şey olduğunda size arar haber verir ama hani tekneden bir şey çalındığında bilmem ne yaptığında oraya kalkıp bir hesap soramazsınız. Hani bu benim teknemden niye çalınmış diyemezsiniz. İşte kameralar varsa kameralardan bir şeyler elde etmeye çalışırsın ama çok sağlıklı bir netice çıkmaz. Marinalarda ise bu sorun daha da aza iner. Çünkü onların güvenlikleri, güvenlik kameraları, işte attıkları devriyeleri vesaireleri çok çok daha fazladır. İşte teknenin tonozu koptu, ipi koptu vesaire koptu gibi işlemlerde sizi arayıp gelin buna müdahale edin demezler. Orada müdahaleyi kendileri gerçekleştirirler. Ve marinalar teknenizden, yani %90 marinalar teknenizin sigortasını ister. Yani teknenize bir sigorta yaptırmanız gerekiyor. Balıkçı barınağı bu sigortayı size sormaz. Teknenizi getirirsiniz, bağlama kütüğünüz varsa bağlarsınız. Aksi halde bağlayamazsınız. Ama marinaya geçtiği zaman, işin gerçek boyutu oraya geldiği zaman teknenizin sigortası olması lazım ve teknenizin donanım tertibatlarının düzgün olması lazım. Yani öyle çok berbat görüntülü, sağa sola zarar verebilecek bir tekneyi işte akıntı yapacak, suya yağ sızdıracak gibi tekneleri marinalara almazlar arkadaşlar.
İlk başta yapmanız gereken sigorta olması gerekiyor. Şimdi marinaya girmek için sigorta yaptırmak için sigorta yaptırmayın. Arkadaşlar tekneniz varsa teknenize sigorta mutlaka yaptırın. Sebebi şu. Sizin tekneniz başka lüks bir tekneye zarar verebilir ve ona verdiği zararın altından siz kalkamayabilirsiniz. Ama sigortanız varsa bu sorunla karşı karşıya kalmazsanız tutanaklarını tutarsınız, ekspertiz gelir. Karşı tekneye verdiğiniz zararı sizin sigortanız karşılar. Şimdi tekne sigortalarının araç sigortalarına göre şöyle artıları da var. Diyelim ki işte tekneniz durduğu yerde yandı, ne bileyim bir sorunla karşı karşıya kaldınız, rüzgar patladı veya denizdesiniz, tekne battı, denizde bir şey oldu, denizde kayaya vurdunuz, tekneye zarar verdiniz, teknede Allah muhafaza tekne battı, ölenler var vesaireler var. Bunları yönetmelikleri araştırırsanız bunların hepsinden bedel alabiliyorsunuz. Yani sigorta bunların hepsini karşılıyor belli oranlarda. O yüzden teknenize sigorta yaptırın. Benim teknem 8,5 8'e 3 bir tekne olmasına rağmen benim sigortam zannedersem 2800 TL tutmuştu. Böyle bir jet taşı sesi de var ama inşallah o ses sizi yormuyordur. Birazcık daha şöyle yakınlaşayım hani ses net gelsin diye. Şu an ben çekek yerindeyim. Kışın teknemi suda bırakmıyorum. Çekek yerinde bırakıyorum. O yüzden tadilatlar devam ediyor. Bugün de hava biraz güzel. Teknenize mutlaka sigorta yaptırın arkadaşlar. Çünkü sigorta her şeyinizi karşılar. Yani tekne gitti, yandaki tekneye çarptı, zarar verdiniz. Ekspertiz gelir. Hem sizin teknenizi hem karşıdaki tekneyi yaptırır. Zararınızı karşılar. Denizde başınıza bir şey geldi, karşılar. Yapacağınız seyahatlerde hava patlar, ne bileyim tekneye zarar gelir, ıvır olur, zıvır olur, yangın çıkar. Aklınıza ne geliyorsa bunların hepsini sigorta karşılıyor. Marinaların fiyatlarını yine değinmek istiyorum. Hani sigortanın fiyatını söyledim. Yani 8,5'a 3 metre bir teknenin ben 2800 lira yaptırdım. 2500 lira yaptıran var. 2400 lira yaptıran var. 3200 lira yaptıran var. Teknenin donanımına göre değişiyor herhalde. Bana fazla donanım donanım sormadılar. Ben 5-6 tane fotoğrafını gönderdim. Öyle sigortasını yaptılar. Marinaları yine anlattığım gibi arkadaşlar, marinanın yerine göre, yani yerine göre fiyatlar değişir. 7000 liraya da fiyat alabilirsiniz. 14.000 liraya da fiyat alabilirsiniz. 14.000 liraya aldığınız yerde atıyorum size 12 ay değil 14 ay 16 ay gibi durumlar yapabilirler. Marinada kaldıkça her sene zannedersem %5 veya %3 gibi bir indirim söz konusu. Bunlar oluyor. Ama marina mı balıkçı barınağı mı diye sorarsanız marina. Çünkü niye? Yani balıkçı barınağına geldiğinde işte inmesi binmesi zordur, platformu yoktur, dalgayı genelde alır, içerisi pis olur. Ne bileyim ben, insanlar çok rahat takılırlar vesaire yaparlar, bilmem ne yaparlar, işte küfürlü konuşmalar, şunlar bunlar. Her balıkçı barınağı için demiyorum ama birçoğunda bu söz konusudur. Ama marinalarda sonuçta burası bir işletme olduğu için insanlar buna önem gösteriyorlar yani. Ona göre ayırıyorlar. İnsanları birbirine rahatsız etme şansı yok. Marinanın içinde banyosu var. Marinanın içinde çamaşır yıkayacak alanlarınız var. Marinanın içinde ne bileyim işte restoranda yemek yiyebileceğiniz yerler var. Var da var işte mazot alabileceğiniz birçoğunda şey var. Ne diyelim, benzin istasyonu var. Mazotunuzu alırsınız, benzininizi alırsınız. İçeride ustalardan faydalanırsınız. Yani marinadaysa tekneniz sanki bir otel, bir rezidans havası gibi olur. İşte kartını basarsın, içeri girersiniz. İşte hoş geldiniz bilmem ne. Tekneni açarsın, elektriğin vardır, suyun vardır, uydun vardır, internetin vardır. Tabii ki ne oluyor? Bu saydığım bütün özellikler money money. Yani ne kadar fazla özellik olursa o kadar fiyatı yükseltiyor. Ama ben konforlu bir alan istiyorum diyorsan marinayı tercih edeceksin. Ama yok abi benim teknem 6 metre tekne, ben bir balığa gideceğim geleceğim. İşte yaz günü çocuklarla bir denize çıkarız geliriz falan filan diyorsan o zaman balıkçı barınağını tercih edeceksin. Sıfır konfor. Hiçbir şey bulamazsın yani. Dalga da alabilir, rüzgar da alabilir, tonoz da kopabilir. Tekneden bir şey de çalabilirler, tekneyi de çalabilirler. Hepsi olabilir. Yani çok large bir ortamdır. Ona göre de fiyatı ucuzdur yani. Hani 9 metre bir tekneyi senelik 2,5 milyara da bağlayabilirsin. Balıkçı barınağına 2,5 milyara da bağlarsın. 5 liraya da bağlarsın. Taş çatlasın 6 liraya bağlarsın. Bu barınağın kalitesine göre değişir. Çünkü barınakların da kalite kalite olan yerleri var. Üyesi fazla, ne bileyim belediyesi güzel, bilmem neyi güzel yatırım yapıyor. Buna göre farklılıklar gösterebiliyor. Ama benim tercihim marinadan yana. Hani aile ortamıyla takılacaksın, arkadaşlarla gideceksin. İşte bir sıkıntı yaşadığında sana yardımcı olabilecekler. Hava patları tonozunu bağlayacaklar. İşte tekne elektriği kesmiştir, kontrol edecekler. Su almış, hafif yan yatmış, gelip kontrol edecekler. Seni arayacaklar, servis falan olayları olacak. Benim tercihim marinadan yana. Ha diyeceksiniz ki tercihim marinadan yana. Sen marinada mısın? Ben marinada değilim. Ben hiçbir zaman marinada olmadım. Çünkü marina olayına çok girip bakamamıştım. Geçtiğimiz seneki yaz seyahatimde, yani yazın Ege'de, Akdeniz'de dolaştığımda günübirlik marinalara girdim. Ha, bu günübirlik marinalar da, yani Ege'de, Akdeniz'de olan günübirlik marinalar da aynı bu özelliklerde. Yani yan yana iki tane marina var. Birisinden fiyat alıyorsun 110 lira, günlük elektrik su dahil. Birisinden fiyat alıyorsun 400 lira. Ha, bu 400 lira dediğim nedir? Bu 400 liranın içine girdiğin zaman işte içinde marketler, restoranlar, palamar destekleri. Ya bak palamarı atladık. Şimdi balıkçı barınağında palamar diye bir şey yok. Halatını da kendin çözeceksin, tekneni de kendin çıkartacaksın. Yanaşırken kendi başına mücadele edeceksin. Her şey seninle alakalı. Ama marina dediğin zaman palamar var. Palamar kim? Vale gibi yani. İşte geliyor, tonozunu açıyor, arkadan ipini topluyor. İşte gel sağ yap, sol yap veya rüzgar var, botuyla sana destek veriyor. Senin çıkışında sana hiçbir yere zarar vermemen için ve senin işini kolaylaştırmak için uğraşıyor palamarlar. Geldiğinde işte telsizine haber veriyorsun. Giriş yapacağım, giriş yapıyorsun. İşte sana <clears throat> refakat ediyor yani. İşte yanaşırken vesaire yaparken sen tek başına 12 metre, 16 metre tekneyi yanaştırabilirsin. Onlar bağlar, her şeyini ayarlarlar, inerler aşağı. Palamar desteği. Palamar desteğini burada göremezsin.
Diğerlerinde de yani o günübirlik girdiklerinde de mesela ben zannedersem 375-400 milyon gibi 400 TL gibi bir rakama Bodrum'da D Marine'e girmiştim. Yani çok lüks, ultra lüks bir yer yani. 400 lira hakikaten oraya göre az. Çünkü verdiği destekler, o içerideki temizlik, içeride geçireceğin vakit. Yani sadece tekneyi bağlamakla bitmiyor tatil yerlerinde. Orada vakit de geçirmen lazım. Alışverişini yapabilirsin, yemek yiyebilirsin. İşte ne bileyim Makro Center'da var, işte biraz dışarı çıktığında Şok'ta var, BİM'de var vesaire de var. Bütün olanakları sana sağlıyor. Çekek yerleri, servis, elektrik, boya her şey var. Ama tabii hepsi kaliteye göre yukarıda. Marmaris'te Martı değil, Albatros. Mesela Albatros'ta ben 3 gün mü 2 gün mü ne kalmıştım? 90 TL'ydi. Elektrik su dahildi bunun içine. Orası da güzel bir marina ama küçük bir marina, dalgayı alıyor. Dalgayı aldığı için hani genelde oynaksın ama onun da içinde banyosu, çamaşır yıkama yerleri, marketi yoktu, teknik servisler vesaireler falan filan vardı. İşte taksiye binip Marmaris merkeze gittin geldin 40 lira gibiydi. 100 lira orası desen, 40 lira orası desen 140 lira yapıyor. Biraz ilerisinde farklı yerler vardı. Onlar da 180-190 liraydı ama çok büyük marinalar. İçerisi çok karışıktı. Ben kısa olan yani sakin olan yeri denemiştim. O yüzden gittiğiniz yerlere telsizle girmeden önce fiyatlarını alabilirsiniz. İnternetten telefonlarını bulup arayabilirsiniz. Günübirlikler için söylüyorum. Diğerleri için de zaten telefonla da fiyat alabilirsiniz. Yıllık kalacağınız yerler için. Ama telefonla pazarlık yapmayı çok denemeyin. Çok oralı olmuyorlar. Birebir giderseniz, orada insanlarla görüşürseniz hangi marina olursa olsun gidin birebir görüşün. Daha uygun fiyat alırsınız. Evinize yakınlığı sizin için çok önemli. Ona gayret gösterin. Yani bazıları tekneye götürüyor. Ta anasının nikahını bırakıyor. Ondan sonra tekneye gidip gelemiyor. Lafta ucuz. Tekneye giderken zaten yaktığın yakıt vesaire falan filan bunlar da çok külfet oluyor. O yüzden arkadaşlar yakın olan yerleri seçmeye çalışın. Pazarlık yapın. İyi pazarlıklar yapın. Ayı fazlalaştırmaya çalışın. 12 ay derler. Fiyatta indirim yapmazlar. 14 aya 16 aya çıkartırlar. İşte kredi kartına taksit yaparlar gibi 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 özellikler. Ama tekneniz güzelse, bakımlı, düzgün bir tekne ise zarar gelmesini istemiyorsanız marinayı tercih edin. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Yorumlarda siz de bize lütfen akıl verin. Kanala abone olmayı unutmayalım. Like yapmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Selametle kalın.